Merhabalar, hoş geldiniz. Rematch oynuyorum bugün. Hmm. Bakalım. Güzel bir maç çıkaralım ya. Ah be, yemedi falsoyu. Bayağı bir savaştık orada. Dararararam. Dararam, darararam, darararam, darararam. Gel bakalım, gel. Yapma, gelme gelme. Helal olsun. Oğlum. Çılgınca şeyler yapıyorlar <laughs> takım. Biraz çılgın. Yapma ya. Abi kolay pozisyonu aldık ellerinden. Zor pozisyonda attılar golü ya. Kaydım abi ayağına. Vuramadan kaydım ayağına. Aman be. Yedik mi? Ya adam orada bekliyor kalenin. Ayıp ya. Peki. iki üç kişi bekler bir de yani.
Her şeyi de tutun kardeşim. Biz de bırakın atalım da yani bir iki bir olsun ya. Oradan bir iki iki yapalım. Oradan üç iki. Abi savunmada yani sıkıntıdayız. Bak atak ikiye bir gidiyorlar. Sürdüremiyorlar üstünlüğü. Görüyor musun? Yani bunu atmaları lazım artık ki biz yetişebilelim o adamlara. Koşamıyorum. Abi gözünü seveyim hadi ya. Birazcık agresif oynayın hadi ya. Çok pasif kaldı abi bizim takım. Ya ah be. Ne ara sen arkama geçtin.
Ya abi yok. Maçın başından bilseydim ben şey yapardım ya. O kadar ben ne bileyim bizim takımın pasif olduğunu. Tüh. Maç. Şu altından çıkma, altına çıkalım artık ya diye. Abi karşı takımdan daha fazla puan. yirmi kere durdurmuşum ya. Şey hiç işe yaramadı. Ne işe yaradı dersen hiçbir işe yaramadı. Güzel pas attı. Kaleci yediği için güzel oldu aslında da. <laughs> Çok mantıksız bir şey mi söyledim sanki? Sıkıntı bir pozisyon oldu bizim için şu an. Güzel, güzel şey yaptı. Vay vay.
Adam oyundan düştü. Aa. Oğlum bu oyunun hiç dengesi yok ya. Gerçekten. Adam el kol yapıyordu, oyundan düştü bir anda. Vay anam vay. Abi bu çölü hiç sevmiyorum. Çok parlak ya. Su altı daha iyi. Geldi mi? Dara dara dam dara dara ra. Hmm. Oğlum hadi ya, karşıya bir gol atın da çıkayım kaleden ya, yeter. Abi yeşil kalsın bari. En azından yeşilken göz almıyor ya ekran. Yok illa çöl olacak. Geldi mi arkadaşlar? Geldi ama geç geldi biraz sanki. Aa. Bunu yapanı çok gördüm de dereceli de. Galiba ilk defa denk geliyorum.
Yani bir tane çok garip maç oynadık. İlki çok değişikti. Bu da çok <laughs> değişikti yani. Bilemiyorum ne desem. İlk maçlar sanki daha keyifli gibiydi. İşte takım dengesi önemli onun için oyunlarda. Bakalım. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.